Sevgili aslanlar, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, başarılı, aşk dolu, mucizelerle dolu bir Nisan ayı diliyorum. Nisan da biraz baharın gelişini haber vermesi, dolayısıyla bize güzel enerji veren, iyi hissettiren bir aydır. Yağmurlarla beraber de biraz duygusal olduğumuz, kendi içimize çekildiğimiz bir aydır. İnşallah mutlu, huzurlu, sağlıklı bir şekilde geçer aslanlarım. Şimdi 19 Nisan'a kadar hayatım Güneş Koç'ta, yani 9. evinde, buna Venüs eşlik ediyor. Bu güzel bir etki. Neden? Çünkü 9. evden geçişler Venüs'le beraber güzeldir. Demek ki bu ne demek? 9. ev konularımız gündemde olacak demek. 9. ev konularımız neydi? Bir hatırlayalım. Hayata bakış açımız, vizyonumuz, inançlarımız, maneviyatımız, bunlarla meşgul olacağız. Yani felsefi açıdan bakabiliriz, inançlarımızda bir takım değişiklikler olabilir. Bakış açılarımızı biraz derinleştirip psikolojik olarak biraz daha kendimizi geniş bir resme bakmaya davet edebileceğimiz bir dönem olabilir. Aynı zamanda 9. ev konuları akademik konulardır. Eğitimle ilgili konulardır. Yani bazı aslanlar yeni eğitim alanları keşfedecek kendilerine. Atıyorum ben bir yogaya yazılayım, bunu öğreneyim ya da astroloji öğreneyim ya da bir kursa yazılayım, bir dil öğreneyim. Gündemler genelde bunlardır. Yani genelde işte yurt dışı bağlantılarıyla ilgili olan konular, yurt dışına gideyim ben, atıyorum tatile gideyim ya da ne bileyim yurt dışına yerleşeyim, taşınayım. Yani aslanların bu ay, enteresan bir ay aslan. Neden? Çünkü her şeyi, bildiğin her şeyi unutacaksın aslan. Her şey yeniden başlayacak gibi hissedeceksin. Yani düşüneceksin artık. Ben bundan sonra bunları bitirdim, bana hizmet etmeyen alanları bitirdim. Bundan sonra hayatıma nasıl devam edebilirim? Bunun kaygısına düşecek aslanlar. Şimdi 9. ev dedik ya çok geniştir diye. Aynı zamanda hukuki konuları bize anlatır. Yani önümüze getirir. İşte uzun zamandır bir haber bekliyorduk. Hukuksal anlamda bir davamız vardı, sonuçlanmıyordu. Bunlarla ilgili bir haber gelebilir. Bunlarla ilgili sürüncemede olan konular netleşebilir. Aynı zamanda 9. ev konuları aileden gelecek haberlerdir. Bir sürüncemede olan konu vardı. Ne zamandır netleşmesi gerekiyordu ama bir türlü karar verilemiyordu aile bireyleri tarafından. Bunlar gelebilir. Evli olan aslanlar için ilişkide yeni yapılandırma kararları, yeni bir bakış açısı gelebilir ilişkilerine, evliliklerine, yeni çocuk sahibi olmakla ilgili karar verebilir bazı aslanlar. Şimdi gelelim hayatım 8 Nisan'da. 8 Nisan bu önemli. 9. evde yine 19 derece bir güneş tutulması var ve bu güneş tutulmasının diğer güneş tutulmalarından farkı bir ay tutulması aynı zamanda. Bu Koç'ta gerçekleşiyor ama senin tepe noktan 9. evine yerleşiyor. Yine 9. ev konuları dedik ya.
Geniş, sürüsüne bereket. Ama şimdi iki şekilde bir tutulma olur genelde bu tutulmalarda. Bir kuzey, bir güney. Biz kuzeyi severiz, güneyi çok sevmeyiz. Çok şükür ki kuzey bir tutulma bu. Yani iyi etkiler alabildiğiniz, yeni başlangıçları yapabildiğiniz, hayata daha perspektif, büyük çerçeveden bakabildiğiniz, vizyonunuzu genişletebildiğiniz, dikkat çektiğiniz. Aslanlar zaten öyle ya hani. Zaten çok dikkat çeken bir yapıya sahip aslanlar. Şimdi hayatım, bu tutulma belirgin ve vurucudur. Netlik sever. Karışıklık sevmez. Senin karışık olan beynine göksel bir müdahaleyle onları arındırır. Bir ilişki yanlış gidiyorsa o yapılanır, düzelir. Tamam mı? Düzelmiyorsa göksel müdahaleyle bu tamamen sonlanır. Şimdi oldukça eğitim hayatımızda, aslanların eğitim hayatı da çok hareketli bu dönemde. Yani işte seyahatler var, yeni eğitim konuları var ama yurt dışı bağlantılı olduğu için 9. ev konuları, bu eğitimlerin yurt dışında alınma isteği var. Birçok aslanlar yurt dışına da yerleşebilirler, yurt dışından eğitim de alabilirler. Tamam mı? Ama işte Merkür Retrosu var. Bu Merkür Retrosu bu başlangıçları şöyle etkileyebilir. Atıyorum işte eğitimle ilgili örnek verecek olursam bir sınava giriyorsun. Mesela iyi okuman lazım. Soruyu iyi okuman lazım. Orada bir aksaklık olabilir. Çünkü Merkür Retrosu biraz aksaklıkların olduğu, agresifliğin olduğu, işte zihnin çok hızlı çalıştığı ama düzgün karar veremediği bir dönemdir. İşte Merkür Retrosu'nda ex partner gelir eskiden, canı sıkılmıştır, adam gitmiştir hayatından ama Merkür Retrosu'yla geri gelir. Niye geldiğiyle ilgili gökyüzü işte bir mesaj vermek isteyecektir. Bak işte senin çok istediğin, gece gündüz yalvardığın adam böyle, kadın böyle, bak bir daha göstereyim ki sana beyninde bir soru işareti kalmasın gibi bir mesajla beraber bu sonlanacaktır, bitecektir ya da gerçekten birbirini seven, düzelmiş olan bir şey varsa, tamamlanması gerekiyorsa Merkür Retrosu ile bu da tamamlanır. İlişkiye kaldığı yerden devam edilebilir. Onun dışında hayatım 19 Nisan'da, artık 19 Nisan'da Koç'tan Güneş çıkar, Boğa'ya geçer. Tamam mı? Boğa'da 10. evden geçiyor ya senin. Şimdi 10. evde de çok sürprizler var. Yani aslanlar için hadi gökyüzü şöyle der sana aslan. Hadi senin, pist senin, sahne senin aslan. Kariyerde hadi şov yap. Ben sana izin veriyorum. Sen de kendine izin verirsen bir numara olursun. Zaten sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Her zaman kariyerde de şov yapıyor aslanlar.
Yani o dik duruşları, böyle hırsları. Ama bu dönem bir de hani bazen de elimizde olmuyor ya hani. İşte burada sen de inanırsan gökyüzü sana inanıyor aslan. Kariyerde sana resmen şov yaptırıyor. Tavan yaptırıyor resmen, tamam mı? Çünkü 10. ev konuları birebir kariyerde parlama, birebir yükselme, işte sosyal medyada çok dikkat çekme, çok ön planda olma. Bu dönem nazarlara gelme aslan. İşte 19 Nisan'da bu boğadaki güneş seni çok etkileyecek. En çok etkilenen burçlardan bir tanesi olacaksın. Şimdi gelelim hayatım 24 Nisan'da 4 derecede Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay'a. Dolunay hayatım ne yapacak sana burada? Bitişler yaptıracak. Yani senin içini sıkan, seni yoran, sana hizmet etmeyen her ne varsa, ilişki olur, aşk olur, işte iş olur, ne bileyim bir evdir, rahat değilsindir, onu bitirecek. Ama birinci derecede bir de aile konularını da temsil eder. Aileden gelecek olan haberler, aileden gelecek olan bir netleşme. Uzun süredir böyle uzayan sakız gibi sünen konu var, bir türlü bitmiyor, o netleşir. Bir miras bekliyor aslanlar mesela, gelmiyor, sonuçlanmıyor, olmuyor, bekliyor, çıldırıyor, o gelir mesela, anladın mı? Eğitimle ilgili onu mu yapsam, bunu mu yapsam, şunu mu yapsam, bir türlü karar veremez ama işte bu dolunay destek olur. Göksel ve kadersel yardımla beraber destek olur, yardımcı olur ve seni netleştirir. Yani genel olarak hayatım baktığım zaman bu ay senin ayın. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Nisan'dan sonra aslanlar için. Çünkü başka bir vizyon, başka bir bakış açıları olacak. Bir tık hayat aslanları olgunlaştıracak bu anlamda. Hayata hazırlayacak. İşte önceden hoşlandığı kadından, erkek tipinden hoşlanmayacak. Aslanların bakış açısı değişti çünkü. Anladınız mı? Yani aslanlar zaten hayata çok olgun ve hümanist bakan insanlardır. O sebepten dolayı gökyüzünün yardımıyla da vizyonlarına vizyon katacaklar. Aynı zamanda para olarak da biraz şanslı bir dönemdeler. Çünkü Mayıs'ta bir Jüpiter geçişi var. İkizlerden Jüpiter geçiyor ve bu aslanlarda sizlerde güzel etkiler yaratıyor. Buna ayrı bir video çekeceğiz. Aslan'daki etkilerine bayılacaksınız. Sürprizler var. Şimdi genel olarak evet, kötü değil. Tekrar aslancığım hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Videomuza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın alma verme dengesi açısından. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.